Kadıköylü yurttaşlarımız Kadıköy için, yani yaşadıkları yer için iki ayrı oy kullanacaklar. Bir tanesinde partimiz beni aday gösterdi Kadıköy Belediye Başkanlığı'nda. Ama bir de hangi partiyi tercih ederseniz edin başkanlıkta, belediye meclis üyeliğinde Türkiye İşçi Partisi'ne gönül rahatlığıyla oy verebilirsiniz. Neden? Çünkü belediye meclis üyesi adaylarımız şehir plancılardan, mimarlardan, Kadıköy için verilen mücadelelerde, koşu yolunda verilen mücadelede, Kalamış'ta verilen mücadelede söz sahibi yurttaşlarımızdan oluşuyor. Sporculardan oluşuyor. O yüzden Türkiye İşçi Partisi'nin belediye meclis üyeleri kazanması da en az başkanlık kadar önem kazanıyor. Peki bir Türkiye İşçi Partili belediye meclisinde ne işe yarar? Aslında ben bunu daha önce şöyle bir örnekle anlatmıştım. Bir kere daha söylemekte fayda var. Belediye meclisinde bir Türkiye İşçi Partili aslında düzen partileri için, orada yaratılan ortam için, orada el birliğiyle çıkarılan kararlar için bir sivrisinek gibi olacak. Yani başa bela olacak. Türkiye İşçi Partililer belediye meclislerinde halka karşı, halka rağmen çıkarılmak istenen bütün kararların karşısında duracak, buna karşı mücadele edecek. Ama sadece başa bela olmak değil, aynı zamanda Kadıköy'de sesi duyulmayan, Kadıköy'de kendini yalnız hisseden, özellikle emekçi kardeşlerimiz, kendilerini bu kokuşmuş düzen karşısında yalnız hisseden emeklilerimiz için bir adres, bir tutunacak dal olacaklar. Onların sözünü, onların sesini belediye meclisinde de duyurmalarını sağlayacaklar. O yüzden belediye meclisinde Türkiye İşçi Partisi'ne oy vermeniz bizim için büyük önem taşıyor.